Kripto Master.
Merhaba arkadaşlar, Crypto Master YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir video içeriğiyle sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün yatırımsız bir şekilde 100 USDT Futures bonusumuzu nasıl alırız, bunu anlatacağız. Bir de borsamızın diğer farklı kazançlı etkinliklerine değineceğiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce herhangi bir yatırım tavsiyesi içermediğini, sadece kazanç kapılarını araladığını dile getirebiliriz arkadaşlar sizler için. Şimdi bu tarz kazançlı içeriklerden anında yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi biz Telegram kanalımıza ne zaman atmışız? 15 Ekim'de atmışız bu postu. Demişiz ki arkadaşlar koşun, yatırımsız futures bonusu var. Telegram kanalında paylaşmışız. Anında yararlanmak için bizleri hem YouTube kanalımızdan hem Telegram kanalımızdan hem de Twitter'dan sıkı takibi alıyoruz. Bizler kriptonun her yerinde arkadaşlar, nerede güzel bir kazanç varsa sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Telegram kanalımızda olsun, X üzerinde olsun, anında etkileşimlerle. Bakın bir sohbet kanalımız da var arkadaşlar. Buradan gelip bakın adminimiz bir çekim almış mesela yatırımsız bir şekilde, onu hemen kanıtını atmış. Sizler de sohbet edebilirsiniz diğer arkadaşlarımızla. Şimdi nerede kalmıştık? 100 USDT Futures bonusu şimdi nasıl alacağız? Borsamızı tanıtmaya geçelim arkadaşlar. Darkex Exchange'i bildiğiniz üzere arkadaşlar daha önceden biz tanıtmıştık. Telegram kanalımızda, yine YouTube kanalımızda. Aynı şekilde yine harika etkinlikleriyle borsamız devam ediyor arkadaşlar. 1500 USDT Futures bonusu mevcut. İşte uygulama içinden ekstra kazanç sağlayabiliyorsunuz. Yatırdığınız paranızın örnek verelim 100x bonusunu da alabiliyorsunuz çark çevirerek. İşte kazandığınız penelerden siz aktif bir trader'sınız örnek verelim ki. %5'lik bir ekstra size bonus verebiliyor. Bir işleminiz misal 1000 dolarlık PNL'ye ulaşmıştır. Buraya %5 hemen bonus eklenebiliyor arkadaşlar. 100 dolar yatırımsız bonusu var dedik. Siz kayıt olduğunuz borsaya KC yaptınız, form doldurdunuz başarılı bir şekilde arkadaşlar. Şimdi nasıl alınır hepsini anlatacağım. Hemen hesabınıza 100 dolar futures bonusu tam tanımlanıyor. Bu bonusta sınırsız kaldıraç vardır ve 999 gün geçerlidir arkadaşlar. Güzel bir şekilde paranızı 1000 dolara ulaştırıp 100 dolarınızı çekebiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere son zamanlarda gerçekten çok ciddi kayıplar yaşandı. Kripto para borsalarında sert düşüşler oldu. Sizi nasıl can kurtaran etkinliğinizde bu aktif olarak bir traderseniz arkadaşlar %20 cashback futures loss demiş. Etkinliğimizin adı arkadaşlar nedir bu? Siz Bitcoin paritesinde misal verelim ki 10.000 dolarlık bir long emri açtınız. O geceyi hatırlayalım. Bildiğiniz üzere birçok kripto para borsasında sağlam çöküşler yaşanmıştı 3-4 gün önce. 10.000 dolarlık pozunuz likit oldu diyelim ki. Tüm paranız gitti mi? Hayır arkadaşlar. Can kurtaran bonusu %20 cashback.
Hemen tabii ki de belli paritelerde geçerli. Hepsi de sağlam pariteler. Canlı desteğe yazıyorsunuz, diyorsunuz ki ben likit oldum, 10.000 dolarlık pozum vardı. %20'lik kayıp bonusumu almak istiyorum diyorsunuz ve size 2000 dolar direkt çekilebilir şekilde geri ödüyorlar arkadaşlar. Bu çok önemli bir olay. Yani bunu deneyimleyin derin arkadaşlar. Yani borsa bildiğin size güvence veriyor. Long short işlemlerinizde %20 geri nakit ödeme sağlıyor. Burada da KYC doğruladığınızda ekstra 5 dolar daha bonusunuz geliyor. You manage 0 withdraw fee diyor arkadaşlar. Ayrıyeten de güzel bir tradersanız ücretsiz TradingView partnerliği kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şunu nasıl alırız bir onu anlatalım ilk. Benim hocam param yok. Şu 100 USDT Futures bonusunu nasıl alacağım? Kanıtını gösterdik burada Telegram kanalımızda. Yorumlara baktığımızda alan üyelerimiz de var arkadaşlar. Referans kodu ile kayıt olmayı da unutmuyoruz. Gelelim şöyle. Bakın geldi, teşekkürler demiş. Nasıl yapacağız onu anlatalım sizlere. Şimdi kayıt olduk. Referans linkimiz ile açıklamalarda mevcut. Geleceğiz böyle etkinliğin üstüne tıklayacağız arkadaşlar. Burada açılıyor. Açılmasını bekleyelim. Açıldıktan sonra şöyle bir gelelim. Etkinliğimiz nerede? Geçtik galiba biraz daha yukarı. Bakın yatırım sizden, yatırım bizden, <laughs> işlem sizden demiş. Şunu Türkçe dilinden geri şey yapalım. Hemen katıla tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada diyor ki lütfen aşağıdaki bölümden talebinizi seçin. Yatırım bizden, işlem sizden. Türkçe çevrilmiş hali, bunun İngilizcesi be your fund, öyle bir şey olması lazım. Buna tıklıyoruz. E-posta adresimizi ve Darkex UID'mizi yazdıktan sonra tabii ki de bunu 24 saat içinde yapmanız lazım KYC'ye doğruladıktan sonra. Bu şekilde gönder diyoruz ve bonus hesabımıza tanımlanıyor arkadaşlar. Yatırımsız hesabımıza düşen şu futures bonusumuzu buradan bakın market futures, pardon, futures'a gelip şöyle gelelim bir arkadaşlar futures'a. Futures'a gelip başarılı bir şekilde artık neredeyse 60'a yakın paritede işlemlerimizi alabiliyoruz arkadaşlar. Burada available USDT olarak zaten 100 USDT gözükecek. Gelirsiniz buradan artık kaç x açacaksanız ayarlarsınız. 125x'e kadar misal Bitcoin'i destekliyor arkadaşlar. Confirm dersiniz, işleminizi açarsınız veya 50x tamamen size kalmış. Zaten borsa yatırımı karşılıyor arkadaşlar. Aç kapada yapabiliyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında başka neyi gösterebiliriz sizlere? Şöyle bir kampanya merkezine gelelim. Talebimizi gönderdik zaten. Bonusumuzu aldık. Nasıl kullanacağımızı biliyoruz. İşlem arıyorsanız bakın yine sohbet grubumuzda arkadaşlarımız işlem de atıyor. Bakın burada misal bir arkadaşımız Solana'da işlem almış. Bu tarz ayrıcalıkları da var. Şimdi geri gelelim.
Şöyle %1 çekilebilir USDT ödülünden sizlere bahsettik zaten arkadaşlar. Yani bir pozisyonda kâra geçtiğinizde %1 çekilebilir USDT ödülü ekstradan Darkex size zaten yansıtacak. Katla kazan uygulama app üzerinden indirdiğinizde arkadaşlar yatırımlarınız üzerinden çark çevirerek ekstra bonus veriyor sizlere. Yine bunu da inceleyebilirsiniz. Yani tam bir trading dostu arkadaşlar. Trader dostu diyebiliriz sizlere. %20 kayıp bonusu, hemen bir bakalım kampanya detaylarına, hangi paritelerde geçerli hocam bu diyeceksiniz. Bu arada uygulamada herhangi bir sorun yok ama bir tarayıcı üzerinden giriş sağlamak isterseniz Darkex'e VPN kullanmanız lazım arkadaşlar. Paritelerimizde ADA USDT, AVAX USDT, BNB USDT, Bitcoin USDT, Doge USDT, Ethereum USDT, TRX USDT, Link USDT, Sol USDT ve XRP USDT paritelerinde arkadaşlar %20 kayıp bonusunu sizlere sağlıyorlar. Kampanya detaylarını yine detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Geri gelelim. İşlem hacmini arttır, bonus kazan. Bakın bu da çok gerçekten güzel. Zaten şu diğer etkinlikler bile yetiyor arkadaşlar. Şuradaki bonusa bile gerek yok. Yani gerçekten harika etkinlikleri var. Kullanıcı dostu ya. Öyle diyebiliriz sizlere. Burada da arkadaşlar diyelim sizin yatırım tutarınız 100 USDT'lik bir transfer yaptınız Darkex hesabınıza. İşlem hacminiz de 25.000 USDT geçtikten sonra 10 USDT bonus alabiliyorsunuz. Bunun için de yine aynı şekilde hemen katıldan talep etmeniz lazım. Bu tutar 1000 dolar olur ve 250.000 dolarlık bir hacim sağlarsanız 125 dolarlık bir bonus alabiliyorsunuz. Bu bonus da silinmeyen bir bonustur arkadaşlar. Güzel kazançlar elde edebilirsiniz. 10.000 dolarlık bir yatırımda ise 2,5 milyon dolarlık hacim sağladığınızda 1500 dolar direkt hesabınıza yansıyor arkadaşlar. Haftalık olarak dağıtılıyor bu ödüller. Güzel kazançlar bu şekilde elde ediyorsunuz. Şöyle bir geri gelelim. Başka neler vardır? Sizlere %20 kayıp bonusundan bahsettik arkadaşlar. 1500 dolar futures bonusundan bahsettik. 5 dolar KYC'yi doğruladığınızda direkt alıyorsunuz arkadaşlar. Katla kazan olayı, bakın şunu da bir okuyalım sizlere. Gerçekten bu da çok güzel bir şey. Böyle sade gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Şimdi diyorlar ki bizlere kampanya detayları: kar ettikçe bonus katlanıyor. Darkex'in yeni programıyla realize edilmiş karlarınızı sadece cebinize girmekle kalmıyor. Aynı zamanda katlanarak artan çekilebilir bonuslara dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi toplam ana bakiyen ile 10x yap, %10 bonus ile yatırdığın kadar ek ödül kazan diyor. 20x yap, %20 bonus ile yatırdığın 4 katı ek ödül kazan. Bu tutar gittikçe artıyor. Misal 100x yaptın, %100 bonus ile ne kazandıysan bir o kadar daha kazan diyor arkadaşlar. Minimum yatırım 10 dolar, maksimum 100 bin dolara kadar bakiye arkadaşlar. En fazla kazanabilecek bonusumuz burada da yazıyor. Sadece KYC doğrulamasını tamamlayan kullanıcılar için geçerlidir. Seçili işlem çiftlerinde geçerlidir. Detaylar için buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu da gerçekten harika bir bonustur Darkex borsasının bize sunduğu. Zaten Trade Earn %5 çekilebilir USDT ödülünden de sizlere bahsettik.
100 USDT yatırımsızdan da bahsettik. Güzel güzel, umarım iyi kazançlar elde ederiz arkadaşlar. Darkex Exchange borsasından yeni etkinlikler geldikçe de hem Telegram hem YouTube kanalımızdan sizlere bildiride bulunacağız arkadaşlar. Diğer videolarımızda da göz atmayı unutmuyoruz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyoruz arkadaşlar.